Sen kimsin kanki? Sen ne alaka hocam?
Hani neredesiniz? Aa, merhaba, E S gelir misin demiş. Atilla kanka, bilgisayardan oynuyorsan gelirim. Bilgisayardan oynuyorsan girelim. Yayın yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Kadro puanlamaya geçiyoruz arkadaşlar. Kadro puanlama yapıyoruz. İyi yayınlar canım, hoş geldin. De ben seni arıyorum şu an burada. YouTube'da seni arıyorum. Sen de canlı yayında gözüküyorsun. Ben hadi ben açtım. Sen niye açıyorsun? Hadi ben yayın açtım. Sen niye açıyorsun? Adın da çıkmıyor. Vaveyla bu. Açtın da hani nerede? Ya burada. Ha seni görüyorum buradan ben. Enver Karacayaz çıkar. Çıktı zaten. Ampul. Kral iş yapıyorsun. Kral ne iş yapıyorsun? İyidir Allah'a şükür ya. Yayıncılık yapıyorduk. Bina içi asansör. Her şey var bizde ya. Aleykümselam, hoş geldin Melisa. Aleykümselam Arda, hoş geldin.
Arkadaki formaları çekilişle verecek misin? Kanka çok önemli bir formalar değil. İstiyorsanız vereyim. <laughs> Çok önemli formalar değil. Biri Beşiktaş'ın, biri Fenerbahçe'nin. İkisi de orijinal değil zaten. Sıfır, sadece sıfır forma. Bir Fenerbahçe formasını bir iki defa giydim. Ali hoş geldin. Cümleten hoş geldiniz. Az hoş bulduk demiş. Abi birer like baş, hemen birer like basalım. Arda aleykümselam. Yayına yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Kanka Fener'i ver ya demiş. Kanka orijinal değil ama Mertcan. Kanka Fener orijinal değil. Vereyim istiyorsan. Çekilişle vereyim. Abi bana ver, G S'liyim ya, sorun yok, B B formamız da olsun. <laughs> Ben de bir Fenerbahçe forması bulursam. Abi PlayStation'dan mi oynuyorsun? Yok, PlayStation'dan oynamıyorum. Bir saniye. Ben geldim. Hele sen bu oyundan devam etsene. Ediyorum zaten. <laughs> Abi be maça gir girilmesini rica etsem. Girer misin rica etsem demiş. Maça girer misin rica etsem. Maç mı gireyim? Kadro puanlamayalım mı? Olsun kanka, sıkıntı yok. Ver bence çekiliş veyahut da parası neyse söyle bana, atayım parayı, parayı bana gönder. Aleykümselam, hoş geldin. Yapmayalım demiş. Kadro puanlama yapmayalım demiş. Ne yapayım? Kadro mu kasayım? Ama ne kadro kasması lan? Şey mi yapayım? Klasman mı kasayım? Ama klasman kasmam için şöyle like'ı biraz on on iki güzel bir. Abi bana baksana demiş. Bakayım. Atla bakayım. Kadrolara bakayım. Abi sen nereden oynuyorsun? Abi sen nereden oynuyorsun? Bilgisayardan oynuyorum. P C'den. Sesim uzak mı yakın mı? Chat. Ali.
Kapat sene diye. Kadroya bakak bakayım. Kapat sene kadrosuna bakalım. Kanka adın yanlış diyor. Kapat sene değilmiş senin adın. P S kaç? P S değil. P C. P S değil. P C. Tam yanlış diyor. Aynı şekilde tekrardan yazdın ama yine deneyeyim ha. Yanlış diyecek yine de yine bakalım. Yine yanlış. Aleykümselam, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yayın yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kadro anlatmak isteyenler kadrolarını gösterebilir. Kadro isimlerini verebilir. Biraz kadro puanlayalım. Oradan sonra da klasman kasmaya geçelim. Ne dersiniz? P C ile bilgisayar birbiriyle oynuyor mu? Oynuyor, artık oynuyor diye biliyorum. üç bin yüz altmış bir güzel kadro. Yedeklere bakalım. Yedekler de iyi kanka. on üzerinden yedi. Açıkta oynatıyorsun. dört bir bir dört oynuyor. İyi. Teşekkürler bu kadroyu bize gösterdiğin için. Ronaldinho bin dokuz yüz bin dokuz yüz doksan dokuzda. Ne yapıyorsunuz beyler? Nasılsınız? Kadrosunu anlatmak isteyen yok mu? Cidden mi? Gene mi biz tıkandık mı? Gene mi yok? Kimse kadro anlatmak istemiyor mu? Hı? Galiba bugün kadro puanlamayacağız. Reis bakar mısın demiş. Bakarım. Galiba klasmana gidiyor bu. Bu, bu yayın klasmana gidiyor beyler. Kimse kadrosuna baktırmıyor. Bu yayın klasmana kadar gider. Ben de klasman kasarım. üç bin yüz doksan altı. İyi kadro. Teşekkür ederiz bu kadroyu bize gösterdiğin için. Seviliyorsun. Ee, on üzerinden on kankam. Teşekkürler. Kadron iyi. İyi bir kadron var. Teşekkür ederiz. Abi baktım demiş. Baktıysan madem bir daha bakalım. Arkadaşlar like atalım. Like atmak için ekranın ortasına çift tıklamanız yeterli. Böyle bir seriden bir like atalım. Seviliyorsunuz, cansınız. üç bin yüz kırk dokuz yedeklere bakalım. Yedeklerde iyi. Açıkta üç dört üç oynatıyor. Güzel. on üzerinden sekiz kankam. Teşekkür ederiz bu kadroyu bize gösterdiğin için.
Okey. Bir yandan kadro puanlarız, bir yandan da klasmana gireriz. Sağ ol kral. Sen de sağ ol kralım. Ama like atarsan sevinirim. Like atarsan sevinirim. Ne demiş? Karışık edit. Karışık edit'e bakalım. Like atmak için ekrana çift tıklamanız yeterli. Abi, al, abi Allah daha çok abone versin. İnşallah senin hakkın ödenmez denmiş. Teşekkür ederim kankam. İnşallah olunur. İnşallah daha iyi yerlere geliriz. Hep beraber geliriz ve güzel günler görürüz. üç bin otuz yedi kankam. Ee, on üzerinden yedi. Teşekkür ederiz bu kadroyu gösterdiğin için. Cansın. Teşekkürler. Ama birer like atalım ya. Ne dersiniz? Şöyle ekranın ortasına çift tıklayaraktan birer like atalım. Ekrana çift tıklayaraktan birer like atalım. Ben de o sırada e-futbola gireyim. Bak, abi teşekkür ederim abi demiş. Rica ederim, ne demek. O sırada ben de e-futbola gireyim. Ne yapayım biliyor musunuz? Klasman gireyim. Ali ne diyorsun? Klasmana gireyim mi? Büyük ihtimalle bir ve bir atak demiş. bir ve bir atmamız için senin mobilden bilgisayara dönmen lazım. Mobilden bilgisayara dönmen lazım. Ne oldu bugün bu kabloyu sığdıramadık bir yere. Ali sana ne oluyor? Evi yıkacak bir kablo bak la. Ha, bir kabloyla evi yıkacağız. Abi mobile gir. Atak. Abi mobil gir artık. Gireceğim gireceğim. Şu bilgisayara bağlayayım şu telefonu. Mobilden sağlam V S'ler dönecek. O zaman kutu açılımları, mutu açılımları olur. Abi şimdi gir be. <laughs> Şimdi olmaz. Bugün klasman günü büyük ihtimalle. Kadrosuna baktırmak isteyen gelir kadrosuna bakar. Bakarız, devam ederiz. Kanka yanlış yere girdik ya. Çık şuradan. Hayır teşekkür ederim. Abi gel V S demiş. Mobil sen gelemem. Abi benim hesabı kasar mısın demiş. Kankam bilgisayardaysa kasarım.
Vay! Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime. Gel içeri geç, iki yol muhabbet edelim. <laughs>
Mobil sen V S atalım, sorun yok. Kanka Arapça ne ya? <laughs> Abi huyan ha e? E?
Yok abi mobil demiş. Mobilse biraz zor. Mobil yani şu telefonu şu bilgisayara ekranına aktardıktan sonra benim için her şey kolay. Bu arada chat e, yayınlardan haber olmak için işte F gitmiş, ne gitmiş, ne gelecek. Abi ünlü olur inşallah ya. Ünlü olmak atıyorsunuz, alıyorsunuz. Şöyle on bir bin abone gidiyor. Bot demiş. Arkadaş bizim gibi bot olmak istemez, zevk alsın. Abi yayınlar donuyor. Donuyor mu? Evet, yayın niye donuyor? Çünkü alttan diğer uygulama açık. Şu uygulamadan dolayı donuyor olabilir mi? Çıkış yap bir. Riot'tan çıkış yap iki. Şu şeylerden çıkış yapalım. Çıkış yap üç. Yayın yeni kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sefalar geldiniz. Klasmandayız arkadaşlar. Yapmak isteyen bakalım. Bir şey mi var? Aleykümselam kankam. Yayın ciddi ciddi ciddili donuyor yani bildiğin. Neden? YouTube'e sorunsuz akış sürdürmek için yeterince video almıyor. Bu neden görüntüleme? Bunu aç demiş. Kanka onu nasıl aç? Aç. Aç da.
Ne manzara ama, renkler, koreografi,
Yayını kötü veriyor şu an.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
tribünler. Keyifli bir atmosferle karşı karşıyayız. Heyecanlı
Fenerbahce
Sesi geliyor.
taraftarlar futbolu özel bir etkinlik haline getirmeyi her seferinde başarıyor.
against Besiktas.
Hoş geldin. Hoş geldin. Aleykümselam.
Etkileyici, heybetli, görkemli tribünler bu özel gün için kusursuz bir şekilde hazırlanmış.
Düzelmezse söyleyin.
Maç başladı. Fenerbahçe çok etkileyici bir gol. Sanırım ofsayt kararı verilecek. Bakıyorum.
Ses gidip gidip geliyor.
Evet, verdi hakem.
Yardımcı hakem doğru karar verdi. İki hakem arasında anlaşmazlık var gibi duruyor ama orta yolu buldular.
Soru abi ben de
Top Carlos'ta. Geçmeyi başardı. Cafu alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Kubo ve pasa müdahale geldi.
Hızlı olmaları lazım. Kontratak zamanı.
Hayır ya.
Fenerbahçe kontratak yapabilir. Tam koşu yoluna attı. Pas geliyor.
Nasıl lan?
Drogba ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Geniş oynadı ama başarısız bir deneme. İki taraf da pek risk almak istemiyor gibi görünüyor. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Kanada doğru yolluyor. Güzel vurdu. Topu geri almak için acele. Roberto Carlos. Carlos. Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum.
Yayın donuyor mu?
Henüz gol olmadı. Deco. Takım arkadaşını yolladı. Derin oynuyor. Müthiş bir kafa.
Hayır lan. Çıkan topa bak.
Kritik müdahaleyi yapıyor.
Drogba çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Donuyor mu cidden mi ya? Hocam internette bir sıkıntı var.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Yine internette bir sıkıntı var.
Beşiktaş için kontratak fırsatı. Ve top takıma geri dönüyor.
Tam da beklediğim gibi kontrataklarla oyunu kazanmak isteyen bir takım.
Evet, bir anda çıkaracakları topa hazır ol.
Hücum oyuncularının topu kovalamaya istekli, orta saha oyuncularının da hücumu ilerletmek için hazır olması lazım.
Aslında tam da bu oyunu oynayabilecek oyunculara sahipler.
Faul diyor ya. Abi Ronaldo mu Messi mi? Messi benim için de. Şu an konumuz Ronaldo Messi değil. Şu an konumuz yayın. <laughs> Yayın git gel yapıyor. Bunu çözmemiz lazım.
Wayne Rooney. Antoine Griezmann. Wayne Rooney.
Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Yakalayabilecek mi? Kubo. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor.
İyi bir kontratak fırsatı.
İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Yayını kapataç diyorsunuz. Tamam açayım. Kapataç yapacağım ama şu maçı yaralıyım öyle. Bu şekilde biraz idare edin.
Rakibi okuyup topu çalmayı başardı. Pas isabetsiz. Ve müdahale geldi. Kaleciye geri oynadı. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Samuel Eto'o. Beşiktaş karşı hücum fırsatı arıyor. Skor tabelasında henüz bir değişiklik yok. Durum hala sıfır sıfır. İlginç bir top geldi. Sağa doğru. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Yok diyor. İlerliyor. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Geri ortaya yolladı. Carlos aldı topu. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Roberto Carlos. Deco ileri hücum ediyor. Sıyrılabilecek mi? Baresi savunma dersi verdi. Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale. Deco. Romario. Geniş oynuyor.
There will be one minute added time.
Ve şut geliyor. Ah, çok yaklaştı.
Yok.
Kaleyi deniyor.
Benlik bir durum değil.
Kaptan görevini yapıyor.
Amın <laughs> ya bir dur oğlum ya.
Böyle şeyler şanslı olmaz. Bu kendini geliştirme arzusunun ve rekabetçiliğinin eseri.
Yapacağım yayını biraz kaldı ya. Bu yayın ne oluyor ya?
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz.
Yayın kapataç yapıyor. Tamam son beyler.
Azimli, sağlam, keyifli bir mücadele.
İşini
Fark bir, gerisine gelebilir.
yapacağım.